Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crossy Road oynuyoruz. Daha çok istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ve başlıyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm. Yalnızım. Ee, buradan daha doksan beş levelim arkadaşlar. Ee, Allah. Tamam, tamam. Güzel, güzel. Güzel. Daha hiç oynamadım arkadaşlar. Oynadım da. Evet, e, şuradan şey seçelim. Kaç verecek? Uuu, elli gördüğünüz gibi. Şuradan göstereyim. yüz, yüz on yedi puanım var. Arkadaşlar, e, şundan alalım. Go. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Ne çıktı, ne çıktı? Aa, kedi çıktı. <laughs> Kedi iyi iyi. Kedi iyi. Kedi iyi. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, hatırlıyorsanız arkadaşlar video yaptık Tuncay'la. Tuncay. Tuncay beni sanki yendi herhalde. <coughs> Evet, sanki beni yendi, bilmiyorum. Yen, yenmedim. Hadi. Ee, ana. Tamam. Geçtim, geçtim, geçtim. Hadi. Oo, çok araba geçiyor be. Tamam, tamam. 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 Come on. Hadi. Hadi. Hayır. doksan dört, doksan dört. Arkadaşlar doksan dört yaptım. Evet. doksan dört bir tane kalmıştı ya. Tam bir şey arkadaşlar. Ee, hadi geç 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 geç. Geç geç geç. Geç geç geç. Uf, tamam. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Hayır, tamam. Ben şu anda uçuyorum arkadaşlar. Allah. No. Ben şeyin üstünde zannettiydim. Haydi haydi haydi. Uh. Tamam. İyi, güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Oh, tamam, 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 tamam. Oh, hayır. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır, hayır. Bu olmaz, imkansız bu, imkansız. Haydi.
Arkadaşlar e, istiyorsanız arkadaşlar e, oyun yükletebilirsiniz. E, arkadaşlar Allah. Tamam. Arkadaşlar e, e, bana bana şey abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız ben daha çok video atacağım. E, e, evet arkadaşlar, daha çok abone olursanız başka başka şeyler yapacağım. Karikatür filan, siz fotoğrafı bana yollayın Facebook'tan. Ee, Harun Yıldırım ben. Harun Yıldırım yazarak bana gönderebilirsiniz. E, karikatürünüz yaparım filan. Pişman. Ee, tamam. Geçtim geçtim geçtim. Allah! Oğlum çok hızlı geçiyor ya. Tamam. Hadi bakalım. Allah! Oğlum ya daha başlamadım ya. Üf, bana ne? Dön. Heh, tamam. Ay, arkadaşlar ee, ee, bu, bu, bu telefonla çekiyorum. Şeyde değil. Tabletim var. Tabletim var. Ama yeni tablet alacağım. Çok yavaş e, tabletim. E, çok yavaş. Allah. Aa, şurada var. Hayır. Onu alacak mı ya? Bize ne? Hadi hadi. Ama e, ha, ben tablette oynadım. E, iPad'larda yüz yaptıydım. yüz. Gerçekten yüz, yüz yirmi falandaydım. yüz on. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Allah. Tamam. Bazıları pro oynuyor arkadaşlar. üç yüz, dört yüz falan yapıyorlar. Ben pro'yum. Allah hayır. Abi çok hızlı geçiyor ya. Evet, iki tane daha oynayalım. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Allah tamam. Şu anda gerçekçi yapacağım. Ya keşke. Hadi be. Oo, şurada var. Hayır. Evet evet evet, aferin. Aferin. Oh! Hayır. Hayır. Tam bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Ee, sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Ee, evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Uh. Uh. Daha çok abone olursa daha çok video yaparım. Ee, al. Tamam arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, işte diyelim, daha çok istiyorsunuz bu videoyu. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar sonra da e, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. E, bir şey demeyeceğim. E, işte bir şey demeyeceğim. Hadi e, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ciao ciao.